Sormak zorunda değilsin. Ne kadar ilerleme kaydedildiğini sorabilirsin diye bir açıklaması var daha doğrusu bu noktada. Bu arada tabii Perşembe günü, Perşembe bir son dakika var. Asgari ücret için 3. toplantı saat 10.
Baba, babam, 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 babam. Böyle durumlarda soru kabul etmeyebiliriz.
Herkese yeni bir günden ve yeni bir vlogtan selamlar. Biz hastaneye gittik geldik. Gelmedik daha, gidiyoruz işte şu an. Malof'un oradayız. Süt alerjimiz hayırlı olsun. <laughs> Nur topu gibi bir süt alerjimiz var. Aslında yumurta da var bence ama yumurtanın o sıvısı aktı kolundan. Tam şey yapamadım. Neyse şimdi bir kan testi verdik. 3 Temmuz'da tekrardan gideceğiz. Bu arada 3 Temmuz'da bizim aşımız da var. Bakalım, şu rotavirüs aşısını önermediler. Rotavirüs aşısını biz düşünüyorduk ama yaptıramıyoruz, yaptırmıyoruz. Yani doktor önermedi. Rotavirüs kaldı. Diğer şeyi de kızamık içinde değil mi? Gözetimde yapılıyor filan dedi ona da. Onun için işte gözetim altında sanırım yapılacak. Onu da kızamık mı kızamıkçık mıydı, menenjit miydi neydi? Birinin için o ücretli aşılardan birisi daha var. Onu yaptıracağız işte bir de. Onu yaptırabiliyoruz.
Ama kız mesela orada şey hoşuma gitti. Ben bilirim deyip sallamadı ya. Ben bir hocama sorayım, ben bir hocama sorayım falan.
Evet. Gittiğimiz şey şehir hastanesi şeyde. Çünkü daha öncesinde konuşmuştuk. Koskoca İstanbul'da sadece işte şu kadar <laughs> immünoloji doktoru var filan diye şey yapmıştık. Asistandı şey. Hemen gitti doktora sordu, birkaç kere girdi çıktı filan, bize böyle bir liste verdi. İşte kesilmesi gereken ve biz kalsiyum olarak ben Kalsimax kullanıyordum. İçinde <laughs> laktoz varmış. Süt alerjisi olan çocuğa laktozlu ilaç vermek çok böyle yerinde bir davranıştı. Yani doktorumuza buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Çok güzel bir hamle yapmış. Şeyde değiştirdi prebiyotiği. Biogaia onu verdi. Biz Kaledon kullanıyorduk. Onları babamız alır artık. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz dediğim gibi kan testi içinde 3 Temmuz'da tekrardan gideceğiz. Bakalım o zaman işte asıl nelere şeyimiz var belli olacak. Şimdi kırmızı et, süt ürünleri, tamam işte laktaz, laktokoz bilmem ne bize bir liste verdi. Onları falan da bakacağız tabii. Et, süt ve tahin susam yasak. Diğerlerini açtık bu arada. Yumurtadır işte. Ay benim simitim vardı. Keşke giderken yeseydim onu.
Ne var?
<laughs> Son simitimi. Neyse içinde susam var ya, yiyemiyorum. Neyse öyle işte yani. Şimdi eve gidiyoruz. Oğluşum da uyuyor. Uyumuyor gerçi. Çok sakin. Çok ağladı, çok ağladı, çok ağladı. O alerji testinde çok yanıyormuş çünkü. Kız öyle söyledi bir tanesi. Hem işte koldan test verdik hem de kan verdik bakalım. Sonuçlar artık ne zaman çıkar bilmiyoruz.
Eve geldik, kendime hemen azıcık bir bulgur pilavı ısıttım. Böyle yeşil mercimekli falan bir bulgur pilavı yapmıştık. Hastanede çok zor geçti bu arada. Şu an keyfi yerinde ama hastanede çok ağladı. Özellikle deri testi yapılırken sanırım yakıyormuş. Orada farklı bir işte çocuk vardı. Çocuk denir herhalde yani işte 12-13 yaşlarında. Yanıyor filan dedi. Bizim Yiğit de inanılmaz derecede ağladı. Yani öyle böyle değil. Direkt zaten deri testinde süt alerjimiz çıktı. Aslında yumurta da kabardı orası ama o çok fazla değildi. O yüzden kandan belli olur filan dedi. Şimdi kanda kapsamlı bir test yapılıyor. Ayın 3'üneydi sanırım. 3 Temmuz'dan gün verdiler. 3 Temmuz'da tekrardan gideceğiz. Bakalım ne çıkacak ondan. Gittiğimiz doktor öğretim görevlisi sanırım. Öğretim görevlisiydi. Ya da doçent miydi, profesör müydü, neydi? Bir şeydi işte ya. İsmini yazarım alta bir yere yani. Eğer siz de düşünürseniz gitmeyi filan. Rotavirüs aşısını kendisi de yaptırmamış. Bize de önermedi açıkçası çok fazla. Çünkü zaten kanlı ve mukuslu bir kakası vardı. Bir de onu yaptırırsak durum daha da ciddi olabilirdi. Biz de açıkçası çok fazla risk almak istemedik. Olabildiğince koruyacaksınız çocuğu dedi. Yani bir tık daha artık <laughs> Yiğit'i böyle cam fanuslara koyup falan gezdirmemiz gerekiyor herhalde. Çünkü biraz hassas bir bebeğimiz var. Eve geldik, yemek koydum. Salatayı yaptım. Soslamasını akşam yapacağım. O dolapta duruyor. Tavuk çıkardım dondurucudan. Tavuk yapacağım. Pirinç pilavı koydum. Birazcık da patates kızartacağım. Böyle bir menü hazırlarım diye düşündüm. Yiğit uyuyordu bu arada. Pilavı koydum. Salatayı yaptım. Sadece tavuk ve patates kaldı. Onu da zaten en son akşam yapacağım. Yiğit uyuyunca hallederim onu da. Şu kadar küçük kan aldılar. İnanılmaz kabardı kolum. Böyle şişti. Hatta videoyu almıştım. Şu an keyfi çok yerinde. Doktorumuz gelişiminin çok güzel olduğunu söyledi. Hani doğduğundan beri neredeyse 2 katına çıktı kilosu. Yani bunun iyi olduğunu söyledi. İşte benim de çok fazla çok katı bir diyet yaptığımı, bunu işte sütümün besleyiciliğini yitirmemesi adına tüm süt ürünlerinin bir liste verdi. Fotoğrafını çektim. Yana mutlaka ekleyeceğim. Eğer süt alerjiniz varsa, ben sadece işte süt, tereyağı bilmem ne falan gibi şey yapıyordum ama içerik okuma kısmında bir tık böyle şeydim. Neler olması gerektiğini bilmiyordum. Nelere dikkat etmem gerektiğini. Onu fotoğrafı kesinlikle ekleyeceğim yan tarafa. Onlara dikkat edeceğim. Şimdilik sadece susam, tahin. Zaten tahin susamdan yapılıyor. <laughs> O kadar gülüyor ki şu an. Süt Ve kırmızı eti kestik. Tavuk ve kuru yemişi açtı. Bakalım bir, yani dediğim gibi bilmiyorum nasıl yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz. Ayın 3'ünde açıkçası bizim için belli olacak. Yani bir yandan da kızıyorum çünkü biz gerçekten yüksek fiyatlı hastanelere ve yüksek fiyatlı doktorlara gittik. Tek bir muayene ücretinde 2000 lira verdiğimizi hatırlıyorum. Testler falan bilmem ne ıvır zıvır eklediğimiz zaman bir tık yüksekti. Yani keşke bu testi en başında yapılmış olsaydı diyorum yani. Bir tık da kızıyorum. Süt alerjisi olan bir çocuğa ki benden besleniyor biliyorsunuz. İçinde laktoz olan bir ilaç verdi. Yani o kadar böyle sinirleniyorum ki ayrıyetten. Yani sorumsuzluk mu desem, ne desem bilmiyorum. Mesela birçok aşının içinde laktoz varmış. Menenjit mi, kaba kulak mı, kızamık mı birilerinde işte mesela. Onları nasıl olacağız hiçbir bilgilendirme yapılmadı. Bilmiyorum yani, o yüzden şimdilik ayın 3'ünü bekliyoruz. Ayın 3'ünde eğer onlar işte şey yaparsa herhalde işte ya yapalım filan derlerse orada yaptırırız ama ilk şeyi rotavirüsü kesinlikle yok, düşünmüyoruz. Ben aslında bütün aşıların hepsini yaptıracaktım. Yaptırmayı da çok istiyordum ama bu doktor olmaz deyince çok da fazla şey yapamadık açıkçası. Şimdi dediğim gibi pilavım pişsin. Birazcık ortalığı toparlayacağım. Dün sular bitmişti. Yığınla çamaşır var. Bakalım bekliyoruz yani şimdi işte böyle evleri falan toparlayacağız. Yiğido'nun keyfi de yerinde. Kolu çok şişti, çok kızardı. Kan alırken çok ağladı. Çok üzülüyorum. Şöyle iki tane annem vazo verdi. Bunlara böyle canlı çiçek falan koyarım diye düşünüyorum. Şu da eski şey, bu ledli aydınlatmalar. Yıldızlı falan, onları da atacağım. Şu vazoları da canlı çiçek almak istiyorum. Yani böyle düzenli olarak evde artık canlı çiçek olsun istiyorum. Bir tane böyle masanın, işte mutfak masasının üzerine bir tane de böyle salonda canlı çiçeğim olsun istiyorum. Böyle hani renkli çiçeklerden bir bakalım düzenli alabilirsek. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bahçesi var, yani şeyi var işte, çiçekçi şeyi. Başakşehir'de bize de yakın, bir bakarız oraya, bir gideriz. Eğer baktım hoşuma gitti, arada bir böyle alırım oradan da en azından. Yeni bir günden günaydın. Serkancığım evdeyken Yiğit bugün inanılmaz huzursuzdu çünkü. Normal duşa giremezdim. Serkan evdeyken sabah saat 7 gibi falan duşa girdim. Daha sonra Yiğit'i yıkadım. Onun işte altını değiştir, üstünü değiştir falan derken bir tık saati geçirdim. Saat 9 oldu. Hemen böyle hızlıca bir müsli tabağı hazırladım kendime. Yulaf sütlü falan. Şimdi Yiğit uyurken hemen hızlıca oturma odasını toparlayacağım. Daha sonra o uyudukça mutfaktır, işte salondur, yatak odasıdır falan, oraları toparlayacağım. İlaçlar buradan, masanın üzerine falan artık toparlamam gerekiyor. Ana kucağına falan çekeceğim bir hızlıca onları halledelim.
Tüm mutfak ve salonun tozunu aldım. Hatta cam önlerinin falan da tozunu aldım. Bizde bu fix, Yiğit alerjik bir bebek olduğu için, yani ev tozuna karşı da alerjisi olduğu için, çünkü hemen gözü kızarıyor, sulanıyor. Hemen böyle bir kaşıyor falan böyle kendine, burnunu falan. O yüzden biz bunu fix hemen hemen her gün yapıyoruz. Yani olabildiğince her gün yapmaya çalışıyorum. Hani toz alma işini, halıları falan zaten kaldırdık. Fon perdeleri de kaldırdık. Toz olmasın falan olabildiğince diye. Birazdan kalkar. O kalktıktan sonra bir onu beslerim. Daha sonra ana kucağına koyup diğer işleri hallederim. Dün zaten komple süpürüp sildim. Bugün o yüzden şey yapmayacağım. Silme işlemini yapmayacağım ama süpüreceğim.
Biraz çamaşırım fazlaca birikti. Kurumuş olan çamaşırlar var. Onları havalandırma yapacağım. Yeni çamaşırlar atacağım. Onlar yıkanacak. Onları kurutacağım ve tekrardan havalandırma yapacağım falan. Bir tık söylemiştim sanırım, biz Serkan'a MacBook Air aldık. Bizim şu aşağı cadde komple kapalı. Yiğit uyandı. Evet. <laughs> Nerede kalmıştık? Yiğit'i aldım geldim. Saçımı da topladım. Aşağı cadde komple kapalı. Yani yol bakım çalışması var. Kargo gelecek. Yani MacBook kargoda. Ama yani nasıl alacağız bilmiyorum. Sokağa arabalar girmiyor yani böyle 5-6 sokak böyle, 5-6 sokakta böyle komple kapalı. Yiğit gider alır herhalde babasının kargosunu. İşte yani gelirlerse çocuğu bırakıp nasıl ineceğim eğer uyku saatinde falan olursa onu bilmiyorum. Bir tık yani söylerim herhalde küçük bebeğim var hani sokağa kadar girin falan diyor. Olmadı ellerinde getirsinler. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Nefes nefese kaldım. İnanılmaz derecede yoruyor bu çocuk beni. Şimdi Yiğit'in karnını doyuracağım. Onu biraz böyle oyalarım falan. Daha sonra biz de ev işlerini bitiririz o arada, değil mi? Ay. Sabah böyle kaka yaptı. Çok kıvrandı saat 5'ten sonra full kıvrandı. Böyle karnını biraz ovaladım. Biraz böyle ayaklarını falan hareket ettirdim bağırsakları çalışsın diye. Daha sonra saat 8 gibi falan kakasını yaptı. Hemen belden aşağısını yıkadım bir güzelce. Daha sonra yatırdım. Saat 9.30 kalktı hemen. Bakalım şimdi bir beslerim. Daha sonra biraz oyalarım onu dediğim gibi. Biz de ev işlerini bitiririz. Dün öğlen yıkamıştım Yiğit'i. Bugün akşam yıkayacağım. Çünkü akşamları yıkadığım zaman daha rahat uyuyor bu arada. Artık öyle yapacağız. Akşamları yıkayacağız. Ama dışarıya çıkıyorsak terleme ihtimaline karşı filan şey yaparım. Hani dışarıda rahat etsin filan diye çıkmadan önce yıkar çıkartırım. Burada gidecek birkaç bir şey var. Şurada ataç, işte raptiye, zımba bilmem ne filan. Onlar şirkete gidecek. Şu ilaçlardan artık kullanmayacak olduklarımız var. Onları eczanelere geri götüreceğim. Çünkü eczanelerde biliyorsunuzdur hani ilaçları geri dönüştürüyorlar falan. Hani böyle çöpe falan atmıyorum ben ilaçların hiçbirini bu arada. Tarihi geçmiş olanları falan direkt eczaneye götürüyorum, bırakıyorum. Onlar imha ediyorlar. Öyle işte dediğim gibi ay çok yoruldum ya. Yiğit inanılmaz yoruyorsun beni bir tanem. Şunun takımını giydirmiştim. Tam bunun üstünü giydirirken kustu. Ben de üstünü farklı, altını farklı giydirdim. Artık zaten hani çocuklu aileler biliyordur yani artık bebekler çok fazla da takım giyinemiyorlar. İlk bir giyiyorlar sonra bir daha takım olmuyor. Çirkin ördek.
Bayağı bir yeri toparladım aslında. Buraları toparlamıştım zaten. Sadece süpürmesi kaldı. Girişi, boş odayı ve yatak odasını da toparladım. Tozlarını aldım ve süpürdüm oraları. Sadece dediğim gibi mutfak ve burası kaldı süpürülecek. Yiğit izin vermedi. Kuruttuğum çamaşırlar vardı. Arka boş odada kurutuyorum. Havalandırma yapıyorum. Bu arada gerçekten kurutma makinesini aldığımızdan beri benim gerçek makinem kurutmalıydı ama bu şekilde toz çıkartmıyordu. Kurutma makinesini aldığımızdan beri ve Dyson'da, yani Dyson'ın da çok büyük etkisi var. Çünkü koltukların, yatağın, işte şeyin sürekli bu motobar başlığıyla zaten temizliyorum. Birkaç tane de almak istediğim başlık var. Döşeme başlığını falan da almak istiyorum. Onlardan sonra evimde toz gerçekten inanılmaz derecede azaldı. Yani çok büyük fark var. Hani bazıları şey diyebilir ya o kadar para vermeye gerek var mı falan gibi. Ya da işte zaten havalar ultra soğuk olmuyor, çamaşır hemen kuruyor falan da diyebilirsiniz. Ya da işte çamaşırlar yıpranıyor kurutma makinesinde falan da diyebilirsiniz. Ama gerçekten benim işimi inanılmaz kolaylaştırdı. Hele Yiğit'ten sonra, yani Yiğit'ten önce ben hayatta o diğer normal şeyli süpürgelerle, yani normal süpürgeyle de aslında bu şekilde olmuyor. Yani onu biliyorum çünkü birçok süpürge kullandım. <laughs> Şimdiki hayalim bir tane robot süpürgesi. Buradan anneme ve sevgili kocama sesleniyorum. 30 Ağustos <laughs> Zafer Bayramı geliyorken bir robot süpürge alıp şu benim bayramımı da şey yapın. Benim zaferim olsun bu da. Bir robot süpürge istiyorum. Yani en azından çünkü benim evimde robot süpürge çok rahat kullanılır. Buradan duyurulur. <laughs> İstiyorum. Çok istiyorum robot süpürgeyi de. Yani Yiğit'leyken sürekli böyle şey olmaz. Hani günlük en azından çalıştırırım. Ben de o arada bebeğimle falan ilgilenirim. Çünkü ben onunla ilgilenmediğim zaman <clears throat> Yiğit de çok üzülüyor. Yani inanıyorum ki annem de Yiğit'in üzülmesini istemez. Serkan da Yiğit'in üzülmesini çok istemezler. Neyse, velhasıl kelam bir kahve yapacağım birazdan. Ama Yiğit'in uyumasını bekleyeceğim. Bir yarım saat, bir saate kadar zaten Yiğit de uyur. O uyuduktan sonra hem burayı hem işte mutfağı süpürürüm. İşte banyoyu temizlemem lazım. Duştan çıktım çünkü hemen şey yapmazsam kireç lekesi oluyor. Banyoyu da temizleyeceğim. Daha sonrasında artık keyif yaparım. Küçük bey izin verirse.
Yani öyle izliyor ve onunla konuştuğumu zannediyor. O kadar heyecanlı ki inanamazsınız. Şimdi Yiğit'i uyuttum. O uyurken hemen bir şöyle tavuklu bir çorba yapacağım. Ben tavuk suyuna bir çorba yapacağım. Böyle soğan, patates, biber, şehriye, salçalı falan. Tavuğu haşladım. Şöyle kenara aldım. Yani uyutmadan önce zaten koymuştum tavuğu. Şimdi hemen hızlıca şey yapacağım. Burayı süpüreceğim. Bunu koyduktan sonra oturma odasını süpüreceğim ve bir kahve yapacağım. En sonunda şöyle güzel bir keyif kahvesi içeriz. Kırmızı biberim falan kalmamış. Kırmızı biber falan baktım bu arada dolapta da hiç kalmamış. Dün Serkan inanılmaz geç geldi. Saat 11'i geçmişti. 12'ye geliyordu. Ben ona makarna yapacaktım. Harcını hazırladım. Şeyini yapmamıştım yani. Makarnasını haşlamamıştım. Bugün ona şey yapacağım. Böyle kıymalı falan bir makarna yapacağım. Kendim de çorbayı içerim. Şimdi şöyle içine koyacağım malzemeleri de kavuruyorum. Soğan koydum, biber koydum, patates koydum, salça koydum. Bir de un koydum. Şimdi böyle güzelce kokusu çıksın diye kavuruyorum hepsini birlikte. Daha sonra şu suyumun içine koyacağım. Tavuklarımı didikleyeceğim. Onları da ekleyeceğim. Bakacağım duruma göre belki şehriye de ekleyebilirim. Çorbamı koydum. Çorbamı koydum. Çorbam pişiyor. Çorbayı pişirirken bu arada iki kere Yiğit'in yanına gittim. Çünkü son zamanlarda inanılmaz derecede huzursuz. Yani ne olduğunu anlayamıyoruz bir türlü. Sanırım reflüden dolayı. Çünkü kendini yay gibi geriyor. Şimdi bir hastaneye bakacağım. Randevu alacağım. Lil'den. Artık çocuk doktorunu herhalde değiştirmemiz lazım. Çünkü süt alerjisi olan çocuğa böyle içinde laktoz olan ilacı veren bir doktorla açıkçası çok da fazla devam etmek istemiyorum. Dediğim gibi şimdi hemen şu randevuyu bir alayım. Ayın 3'ünde şeye gideceğiz. Oradan alerji testlerimizi alacağız. 3'ünden sonraki 4'üne falan olabilir ya da 3'ünün en son saati olabilir. Bir ona bakacağım. Kendime meyve suyu koydum. Kahve yapacaktım. Hiç dermanım yok. Yani hiç kahve yapasım gelmedi açıkçası. Şuradan Bahçeşehir'e bakalım. Şunları da annem yapmıştı. Bunlara ne deniyor? Pestil filan sanırım. Pestil mi deniyor bunlara ya? Cezerye mi deniyor? Pestil deniyor tabii. Annem çok şeydir. Gerçekten bu şey <laughs> konularında çok beceriklidir. Bu sanırım şeftalili, bu sanırım erikli. Böyle erik, şeftali, kayısı böyle karışık yaptı bayağı bir. Çok fazla yapmıştı. Benim hani çok böyle atıştırmalık bir şeyler yiyemiyorum ya alerjiden dolayı. Bunları verdi. Bunları yiyorum böyle. Bir süredir bunları da yiyemem. Çünkü bunların içinde fındık, badem, ceviz falan var.
Şimdi baktık kuru yemişi açtılar. O yüzden hemen şey yaptım. Aldım. Bu ne ya? Hep yabancı. Musaba filan böyle isimler. Bu ne? Suriyeli doktor ne kadar çok var burada. Bir tane profesör, bir tane doçent, bir tane öğretim üyesi. Hatta 2-3 tane öğretim üyesi var. Onlardan birini alacağım randevuyu. Şimdi tek tek araştıracağım doktorlara. Hani doktorlar.com'da falan yorum var mı diye. Şu önce şuna bakalım. Profesör Doktor Nurdan Uraş. Ütü yapıyordum. Yiğit altını doldurdu. Hemen onu yıkadım, emzirdim ve yatırdım. Hemen bir şeyler atıştıracağım. Ütüye devam edeceğim. Yarım bıraktım çünkü. O arada da azıcık bir şey izleyeceğim. Yani tüm normalde gündüzleri hiç televizyon açmıyorum Yiğit olduğu için. 3 yaşına kadar ekrandan olabildiğince uzak tutmaya çalışacağım. Tabii sonrasında doktora falan götürdüğümüzde doktor izin verirse falan işte şunu izleyebilir falan, o zaman açarız onları yani. Çorbam nasıl oldu acaba? Basayla yiyeceğim ya. Canım ekmek yemek istemiyor. 3 tane vasam kalmış zaten. Yiğit uyurken hızlıca ütüyü bitirdim. Şurada işte Serkan tişörtleri, benim tişörtlerim. Şurada da yine aynı var. Gömlek, tişört falan. Şurası da o kadar karışık ki. Buranın içi full deterjan falan dolu. Şurada Yiğit'in kitabı var. O dışarıda yere düşmüştü. Onu yıkadım. Burada da kuruyacak Yiğit'in havlular var. Puseti, işte beşiği, halılar falan. Çift havlu kullanıyorum Yiğit'i yıkarken bu arada ben. Yiğit'i yıkarken çift havlu kullanıyorum. Bir tanesini böyle ay kaymış. Bir tanesini banyodan çıkartınca böyle üzerine kurulamak için şey yapıyorum. Onu kaldırıyorum. Daha sonra o diğer altına serdiğim diğer şeyle de hani böyle losyon falan sürüyoruz ya, o böyle bulaşmasın etrafa falan diye. O yüzden çift havlu kullanıyorum. Hani ıslak da kalsın istemiyorum böyle. Öyle yani. Şimdi birazcık bilgisayarda falan takılacağım. Şu çektiğim videoların bir kısmını atacağım. Onları bir şey yaparım. Atarım. Ondan sonra artık Yiğit uyanır zaten. Biraz onunla oynarız falan. Öyle zaman geçer. İnşallah Serkan da bugün erken gelirse bir şeye, Zara'ya gitmek istiyorum. Dün söylemiş miydim? Dün vlog çekiyor muydum ben ya?
Kafa gitti. Biz Zara'ya falan gideriz. Yiğit almak istediğim birkaç parça bir şey var. Onlara bakarım hem de. Sekocum geldi. Yemek yedik hızlıca. Şimdi bizi aldı. Marmara Park'a gidiyoruz. Akbatı'ya gidecektik ama Serkan ya işe ters kalıyor. Hem bizi bırakmak için zaman kaybedecek, bir de bizi almak için zaman kaybedecek. Bir de sanırım Marmara Park'taki Zara daha büyüktü diye hatırlıyorum. Yani öyle kalmış aklımda. Marmara Park'a da gitmeyeli sanırım bir 3 sene olmuş mudur? 3 sene falan olmuştur. Çok uzun zamandır da gitmiyorduk oraya. Yiğidom da burada uyuyor. Öyle işte gideriz, biraz alışveriş yaparız. Oğlumla date'e çıkmış gibi oluyoruz zaten. Bir kafede falan otururum, bir çay kahve içerim. Ya da alışverişi yapar yürüye yürüye Serkan'ın yanına geçeriz. Arada bir durak var.
Nereye yürüyor ya onu hayır.
Çok mu uzak bir durak yok mu sadece?
Tabii ki çok uzak. Hayır.
O zaman oğlumla karşı Migros'a geçeriz. Orayı biraz da dolaşırız. Starbucks falan var. Orada bir kahve içeriz bebeğimle. Öyle. Aa, Gökçe'yi mi arasam acaba? Ne yapıyor? Bir Gökçe'ye mesaj atayım bakalım ya. Tamam bebeğim. Oynaman bittiyse
Ya telefon için.
bir şey yapmıyorum, kenara çektim. Biz bir alışveriş merkezine gittik ya. Sekocum Yiğit'e şu Fisher Price'ın oyuncağını almış. Onu bir şey yapacağız. Pili var zaten içinde ama bunu nasıl açılıyor? Şu kapatmışlar. Neyse şu kumandalar var ya, 3-6 ay, yok 3-36 ay oyuncağı. Şunu bir güzelce dezenfekte edeceğim. Yiğit'in eline öyle vereceğim. Yarın oynar çünkü eve geldi direkt uyudu. Çünkü inanılmaz derecede uykusuzdu. Bu arada AVM o kadar karışıktı ki, yani kalabalık değildi ama çok garip bir karışıklık vardı. Hatta Zara'daki kız şey dedi. AVM personeli dağıtıyor falan. Bildiğiniz pazar gibi olmuştu Zara. Bunu ben nasıl çıkartacağım ya? Neyse ya, şu kumandalardan almış işte, böyle burada Legosu şeyi falan var işte, burada kartı bir şeyi. Şuradan açılıp kapatıyor. Bilirsiniz illaki. Böyle işte bir oyuncak. Yani bununla işte oynar güzelce falan diye düşündük. Zara'da o kadar baktım baktım, birçok şeyin bedeni kalmamıştı. Yiğit'e şu beşli body setini aldım. Tek beden kalmıştı, 6-9 ay. Bu da zaten her türlü olur. Yiğit'e bundan sonra üst almayacağım. Yani bu yaz için. Ama indirimde falan bulursam seneye için mutlaka bir şeyler alırım. Şu düz body'leri.
Yiğit uyandı.
Uyandı mı?
Evet.
Ağlamıyorsa sıkıntı yok. Şu bir tanesi zaten arabalı desenli. Geri kalanı düz renklerden, şöyle yeşil tonlarında, mavi tonlarında falan. Bir de bunu aldım. Yani bunu bulabildim sadece. H&M'e falan girdim. Her şey çok karışık. İndirim bölümünü böyle karma karışık yapmışlar. Ayları falan bulamadım hiç. Onlara online'dan bakacağım. Şimdi bunların hemen etiketleri, iç etiketlerini falan kesiyorum. Direkt makineye atacağım. Bunları zaten giydiririm hemen. Daha alacağımız çok şey var. Hep üst aldık biz Yiğit'e. Alt doğru düzgün hiçbir şey almadım. Altlara falan da bir bakacağım. Bakalım işte yavaştan artık onları da hallederim. Artık sadece alt bakacağım dediğim gibi. Bu oyuncaklar ağlıyor. Ben gideyim bir oğluma bakayım. Bu vlogu da burada kapatıyorum. Biraz fazla uzadı çünkü. Gelecek vloglarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.